Hey! Hey! Kesme, kesme.
Miray, Miray yardım.
Mal et.
Rahat gidersin. Rahat gidersin.
Ya tutma şu topu.
Oldu.
Aferin.
Bravo.
Bravo Miray, iyi rebound. Gönder kız.
Olsun, olsun.
Bravo Feyza. Ama faul bu ya. Sadece çizgiye bakmayın. Kenarlarda sadece çizgiye bakmayın. Faul de olabiliyor.
Bravo Feyza.
Hay Selin, aldırma kızım. Burcu uyanık ol.
Pas arası, pas arası.
Miray uyanık ol. Takılma, takılma, takılma. Ferzan uyanık ol.
Miray bastır.
Miray niye aldırdın?
Yetiş.
Yüksel, gözde yüksel.
Bas kızım, bas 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 bas.
Git, git, git. Olsun Selin, olsun hadi kızım.
Bravo Selin.
Top bizde, top bizde.
Devam et.
Selin hızını kesme kızım. Sen devam edersin. Tutamazlar seni.
Oldu.
Hadi, hadi.
Evet o senin. Sakin.
Hadi, hadi, hadi.
Çizgiye gitme, çizgiye gitme. Niye gittin? Alır mıyız yerdeki topu?
Koşar mıyız? Koş.
Arkaya, arkaya. Faul oldu.
Koş, koş. Hadi Burcu, hadi.
Hadi Burcu.
Rebound, rebound, rebound. Niye takip etmiyorsun? Karşıla hadi, bul adamını.
Biraz canlı olabilir miyiz? Hadi. Bravo.
Basket sana çok yakaladı.
Bravo Miray, Selin.
Hadi kızlar.
Yorun onları hadi.
Yine uyuyarak başladık. Hadi canlı biraz.
Hadi Burcu.
Niye bıraktın topu? Hadi, hadi.
Ya devam, devam.
Set. Bul, Bul. Bul. Rebound. Kim koştu?
Koşanı gör, koşanı gör.
Bas bas bas. Hadi hocam.
Evet.
Yetiş.
Şu adım attı sonra vurdu. Hadi yemiyoruz. İyi savunma.
Baskı, bas, bas.
Aferin Gözde. Rebound, rebound. Bravo Gözde.
Hadi Feyza.
Önünde biri var.
Hızlı oynayın, hızlı. Kızlar biraz hızlı oynayın.
Bravo, bravo Hatice.
Bravo.
Şutu çaldı bir tane.
Hadi kesme.
Daha yeni sayıyor.
Yok ateş. Var yok ama. Hızını kesmeden öyle kızım. Sakin.
Olsun olsun.
Olsun, olsun, olsun. Biraz yukarı sadece.
Sakin. Aferin.
Bravo.
Hayır, sayı yeme, sayı yeme.
İyi baskı. Son 26 saniye yemeden bitir.
Burcu önünde, önünde, kimde?
Ay yetiş.
Arka. Ah Hatice, dokunma sen.
Bul adamını.
Göre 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 niye?
Perdeye takılma. Takılma perdeye.
Yemeden bitir.
Fake yeme, fake yeme. Takılma perdeye, konuş, konuş.
Boş ver.
Ah Burcu.
10 saniye. Son 10 saniye kızlar. Ona göre.
Hey.
Evet.
Haydi rebound. Gözde, rebound sende Gözde.
Çabuk. Son 10 saniye.
Atanın önüne.
Hızlı hücum ha.
Hey.
Oldu, rebound, rebound. Hadi hızlı çık.
Çabuk. 10 saniye.
10 saniye hızlı çık, 10 saniye. Ne yapıyorsun?
Hadi be.
Allah Allah ya.
Yine aynı şey. Süre yine sapıttı. Durdurabilirsin hocam.